Biraz daha tatsız bir konuya giriş yapmak istiyorum ben. Çünkü yıllar geçiyor ama bu sorun çözülmüyor. Yani bu yıl hatta veriler mesela bir daha güncellendi. Birkaç günkünden biraz daha öncekinden biraz daha farklı. iki bin yirmi yılında üç yüz kadın erkekler tarafından öldürüldü. yüz yetmiş bir kadın da muhtemelen gene aynı kadere kurban gitti. Yani dört yüz yetmiş bir kadın öldürüldü. E geçen yıla bakıyoruz değişen bir şey. Ondan önceki yıla bakıyoruz değişen bir şey yok. İyi niyetli açıklamalar, ondan sonra platformların yürüyüşleri, işte kadın cinayeti yapmayacağız ya da müeyyideler artırılıyor bir parça. Ama hiçbir şekilde çözüm olmuyor başkanım. Yani bu konuda ne yapabiliriz? Elle daha elle tutulur nasıl bir önlem almalıyız? Bunun sebebi ne ki yani bu gitgide toplum bu hale geliyor?
Ya bu evet kanayan bir yara. on yıllardır çözülememiş bir husus. Son yıllarda arttığını düşünüyoruz. E, bu konuda haklı olduğumuz kesin ancak önceki yıllarda bunun olmadığını da iddia edemeyiz. İletişim araçlarının bu kadar yayılmadığı dönemlerde muhtemelen haberimiz bile olmuyordu. Bu çok daha da acı bir durumdu. E, bugün itibariyle bunlarla çokça muhatap oluyoruz. Bunun için ilk öncelikle eğitim modelimizin değişmesi lazım. Biliyorsunuz kadına bir meta gözüyle bakılıyor. Türkiye'de böyle bir problem var. Hatırlarsanız yılbaşı programında ben bir şeyden bahsettim. Dedim ki ben genel başkan olduğumda bana soruldu. Kadın kolları, gençlik kolları. Dedim ya niye kadın kolları var? Niye gençlik kolları var? Yani erkek kolları niye yok mesela? Ya da yaşlılar kolları niye yok? Bu işte eşitliği sağlayalım, biz feminen bir duruşa sahibiz anlamında söylemiyorum bunu. Bunun bir manası yok. Bunun bir getirisi yok. Bunun bir anlamı yok. Bunun topluma hiçbir faydası yok. Mesela bizim de malum bir çalışmamız var. Kadın platformu diye. Bundan da birazdan bahsederiz muhtemelen ama bunun adını kadın platformu koymak bile aslında insanı üzen bir durum. Yani bu ayrışımın hiçbir manası yok. Önce şunda eğitileceğiz. Kadın dediğimiz varlık bizim annemiz, bizim kardeşimiz, bizim eşimiz. Yani bunlar toplumun kendisi, toplumun gerçeği. E bununla ne kadar kucaklaşabilirsek, bu zihniyeti ne kadar oturtabilirsek bunun önüne bu kadar fazla geçebiliriz. Tabii burada suç dediğimiz kavram, kadın cinayetlerine girdiğimiz zaman ki benim de biraz alanım olan hukuk fakültesi mezunuyum malumunuz. Suç dediğimiz şeyin tanımına giriyoruz. Suç. Suç nedir? Öncelikle bunu çok iyi tasnif etmemiz lazım. Çok iyi anlamamız lazım. Ve suça nasıl bir müeyyide, yaptırım uygulayacağız? Bunu çok iyi ortaya koymamız lazım. Burada caydırıcılığı bir kere ön plana çıkarmamız lazım. Peki mevcut hukukumuzda caydırıcılık yeterli mi? Velev ki yeterli diyelim. Ki kanunen burada çok açıklar aslında yok. Ama bu ne kadar uygulanıyor? Yani eğer bir kadın cinayeti veya taciz suçu veya farklı bir suç, kadınımızı ilgilendiren bir suç, sosyal medyada konuşulmadığı müddetçe ne kadar hukuk mahkemelerinin gündeminde oluyor? Veya ne kadar kadın yanında tavır alınıyor? Niye bunun haberlere çıkması lazım veya belli kanallarda, belli programlarda çokça konuşulması lazım bir sonuca bağlanması için? Burada kadının ne olduğunu iyi anlamamız lazım. Peki Kadınımız neden bu noktada tırnak içinde aciz gibi bir tavır sergiliyor? Çünkü biz şunu biliyoruz. Bu noktada ben araştırmalar yaptım. Kadınımız şiddet gördüğü halde evini terk edemiyor. Böyle çokça kadınımız var, insanımız var. Neden ekonomik bağımsızlığına sahip değil? Neden işte ailesinin yanına dönse ailesinin ona sahip çıkmayacağını düşünüyor? Yani kadına temelde bir ekonomik rahatlık ve güç oluşturmamız lazım. Bakın yapılan araştırmalarda anne sütünün Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmada A B D'ye katkısı, gayri safi milli hasılasına katkısı yılda yüz yetmiş milyar dolar. Bu hemen hemen Türkiye'nin gayri safi milli hasılasının tamamının üçte biri veya dörtte birine denk geliyor. Ya bu inanılmaz bir rakam. Yani kadın aslında durduğu yerde üretebilen, durduğu yerde ekonomiye katkı sağlayabilen bir varlık. Peki bir kadın bizim evimize, mesela evimiz işte evlere gündelikçi kadınlar gidiyor. Bu kadın evde bu vakiti geçirdiği zaman maaş hak ediyor da benim annem veya eşim veya kardeşim veya siz veya herhangi bir kadın kendi evinde bu performansı gösterdiği zaman, bu çalışmayı sergilediği zaman niye bir getiri hak etmiyor? Niye bunun bir hakkı yok? Yani bunu
Çoğu zaman teşekkür bile hak etmiyor başkanım.
Evet, yani işte onu çocuklardan alamıyor, o da o kadar olacak. Çocukların nazı geçecek o kadar. Ama ne var burada? Başka birisini biz istihdam ettiğimiz zaman bu ekonomiye katkı, ama bizim annemiz bunu yaptığı zaman, eşimiz bunu yaptığı zaman bu ekonomiye yük. Böyle bir şey olabilir mi? Bunların aslında bir maaş hak edişi var. Milli ekonomi modeli de burada çok temel bir haktan bahsediyor. Ne diyor? Ev hanımı maaşı. Bu bir ütopya değil. Bu bir âli cenaplık değil. Bu ekonominin getirisi. Mesela siz bir iş yeri sahibisiniz, personeliniz var. Ve personeliniz sizin iş yerinizde yirmi dört ay, iki yıl boyunca çalışıyor. Ve iki yıl boyunca siz buna maaş ödemiyorsunuz. Ne yapar devlet? Ya devletin bununla ilgili bir sürü yaptırımları var. Peki bizim hanımımız evde iki yıl boyunca her sabah dokuzda başlayıp on sekizde mesai de bitmiyor. Gece on iki birlere kadar mesai harcadığı zaman niye bir maaş almıyor? Niye bunu hak etmiyor? Ha biz bunu eşlere verin ya da işte evin reisi tırnak içinde kavram olarak baba versin demiyoruz. Bunu devlet karşılamalı. Bakın milli ekonomide geçen tüm gelir zorunluluklarının, asgari ücretin yükseltilmesi, ev hanımı maaşı, vatandaşlık maaşı, velhasıl ismini saymadığım bir sürü gelirin garantörü devletin kendisidir. Bunu devlet vermek zorundadır. Şimdi ben size bunu anlatırken siz tabii partimizin kadın kolları başkanı olarak en az benim kadar konuya zaten hakimsiniz. Hani ben bunu size değil işte bizi izleyenlere anlatmış oluyorum. Yani Sosyal devlet budur. Bakın Avrupa'da pandemi sürecinde en küçük esnafa Almanya pandemi ilk başladığında on dört bin euro para ödedi. Hiçbir karşılığı olmadan. Orta çaplı esnafa elli bin euro para ödedi. Ve bunu bütün dünyaya deklare etti. Hiçbir karşılık beklemeden. E şimdi biz evimizde çalışan kadına bir para ödeyemiyorsak, ev hanımı maaşını ödeyemiyorsak o kadınların evlerinde herhangi bir özgüven göstermesine asla imkan tanımamış oluruz. O ev onu hapsetmiş oluruz aslında. Sonuç olarak evinde şiddet gören bir kadın o evde hapis hayatı yaşıyor anlamı çıkmıyor mu? E peki devlet buna nasıl müsaade ediyor? Buna devletin el atması lazım. Önce eğitim modellerimizi geliştireceğiz. İnsanın ne olduğunu tüm insanlara anlatmamız lazım. Kadının toplumdaki yerini tüm insanlara anlatmamız lazım. Ve biliyorsunuz babamın bu konuda çok orijinal bir tez çalışmasıdır. İslam'da Kadın Hakları diye e, müthiş bir çalışması kitabı vardır. Yani oradaki notları da altını çize çize tüm insanlarımıza anlatıp eğitip kadına ekonomik özgürlüğüne kavuşturduğumuzda ve hukuk mahkemelerimizi bu noktada çok ciddi anlamda uyardığımızda gerçekten kadınımızın yanında bir tavır sergilemeleri gerektiğini gösterdiğimizde, caydırıcı cezaları ortaya koyduğumuzda sonuç olarak inşallah umuyoruz ki ve olacağına da inanıyoruz ki toplumda bu tip problemleri bir daha yaşamayacağız.